Şimdi dolayısıyla biz her halükarda çocuklarımıza kıssalar şeklinde tarihimizi anlatmamız gerektiği gibi düşman tanımlamasını da iyi yapmak zorundayız. Eğer düşman tanımlamasını çocuğa vermezsek düşmanımızı taklit etmesini engelleyemeyiz. Siz hiç Avrupa'da herhangi birinin göğsünde, yüzünde, elbisesinde, sağında, solunda bizimle alakadar bir yazı gördünüz mü? Veyahut da çocukların çantalarında bize ait bir kahramanın resmini gördünüz mü? Göremezsiniz. E peki neden bütün bir hepimizin çocuklarının çantalarında vesairesinde onlara ait olan kahraman figürleri var? Bu hakikaten bir millet namına her şeyden önce ayıp değil mi? Bir millet namına her şeyden önce bu tarz bir hareket her şeyden önce ayıp değil mi? Ben seminerlere gidiyorum, velilere seminerlere gidiyorum. Seminerlere zaten malum gelenlerin çoğu kadındır. Kadın ağlıyorlar, yani yapacak bir şey yok. Evladı elinin arasından kaymış gidiyor yani. Dinsiz olmuş, kitapsız olmuş, e, bütün şeyini kaybetmiş. Mutlaka çocuğunuzun değişmemesi için, çocuğunuza verdiğiniz kültürün, çocuğunuza verdiğiniz inancın değişmemesi için çocuğa mutlaka bir millet için tartışmasız en önemli sermaye insan sermayesidir. Ve bu insan sermayesinin temelde çocuklardır ve çocukların yetiştiği yerde ailelerdir. Ailelerin sağlam olması, toplumun tüm hasiyetini hulasa eder vaziyette kültürünü ihtiva etmesi, o toplumun daha sağlam ve daha uzun yaşamasının asıl nedenidir. Bir devletin bekası, bir milletin bekası ordunun kuvvetiyle değil, milletin temel olan ailenin kuvvetiyle ölçülür. Dolayısıyla yeryüzünde dikkat edin, ne kadar böyle eski milletler varsa onların içinde, yani eski ve yeni millet arasında bir kıyaslama yaparsak en eski milletlerin aile yapılarının biraz daha diğerlerine göre sağlam olduğunu görürüz. Aile yapısı sağlam olan bir milletin yıkılma şansı yoktur. Yıkılsa da yok olma şansı yoktur. Şimdi bu tarih hakikatlerdir. Bu tarih hakikatleri yani araştıran kimse, tarihi böyle gözünden şöyle süzgecinden geçiren kimse zaten sağlam bir aile yapısının ne demek olduğunu anlayacaktır. Şimdi sağlam aile yapısının kurulmasında kurallar olduğu gibi bu sağlam aile yapısının içinde çocukların yetiştirilmesinde bazı kurallar vardır. Her milletin aile yapısı farklı olduğu gibi bizim de aile yapımız farklıdır. Bizim aile yapımızda da çocuğun eğitimi de farklıdır. Bizde çocuğun yeri çok çok farklıdır. Birincisi, bizim milletimizin bütün kültürünün hulasası olmak hasebiyle bu milletin bir ferdi olmakla iftihar etmek hususiyetinin kazandırılması gerekiyor. Bunu daha önce bahsettik. En başta birinci kısımda bu çocuğun bizim tarihimizle alakadar mutlaka genel olarak tarihimizi, özel olarak da tarihimizdeki şahsları kıssalar halinde bilmesi gerekir. Bura ihmal edilmemeli. Altını çizerek söylüyorum. Burası ihmal edilmemeli. Bizim tarihimizdeki kahramanlarımız, ister savaşta kahramanlarımız, ister ilimde kahramanlarımız, ister her halükarda kahramanlarımız çocuklar tarafından bilinmek zorundadır. Eğer tarihindeki kahramanları ilk önce o kahramanları öğrenir ve bilirse çocuğun aleminde, idealinde onlar bulunacaktır. Çocuklar şimdi şu anda en küçük yaştaki, yani ilkokul seviyesindeki, anaokulu seviyesindeki çocukların çantalarında Batman'i, bilmem örümcek adamı vesairesi var. Şimdi çocuklar dikkat edersen bizimkiler bu işin farkına varmıyor. Bizim anne babalar bu meselenin ciddiyetinin farkına varmıyor. Korkunçluğunun farkına varmıyor. Ne var? Çocuk örümcek adam istiyor. Alsak ne olur? Şimdi biz yani eğer insanın ruhu olmasaydı, insanın sadece et ve kemikten ibaret olsaydı bir ilgisi olmazdı. Ama Bu çocuk ileride belki bir devlet başkanı olacak, belki bir büyük komutan olacak, belki büyük bir öğretmen olacak, büyük bir insan olacak veya veya insan olacak sonuçta. Dolayısıyla onun aleminde, onun ideallerinde herhangi bir yanlışlığın bulunması mutlaka sirayet edecektir. Öyleyse bizim milletimizin, ferdi bizim milletimizin hasiyetini taşıması gerektiği için çocukların mutlaka ilk olarak bilmeleri gereken şey bizim dinimizin ve vatan milletimizin büyük kahramanlarını tanımaktır. Bunlar onlara kıssalar haline anlatılırsa, bu kıssalar meselesini söylemiştik, yine söyleyeyim tekrar. Tarih eğer olaylar üzerine anlatılırsa bu tarihi bilgi şeklinde, malumat şeklinde gelir. Fakat bizim anlatmamız bundan daha çok kıssalar şeklinde olmalı. Ne demek? Şahıs odaklı olarak anlatılmalı. Alparslan'ın şahsı anlatılmalı. Fatih'in şahsı anlatılmalı. Abdülhamit'in şahsı anlatılmalı. Salahaddin Eyyubi'nin şahsı anlatılmalı. Bunların her biri teker teker nasıl kahraman oldukları, sahabenin her birisi, özellikle sahabelerde çok fazla örnek vardır. Bizim tarihimizden de daha fazla, yani yiğitlik örneği çok daha fazla vardır. Bunların ikisi beraber hem dini sahada hem de tarihimizin kendi tarih sahamızda bu şahısların teker teker kıssalar şeklinde anlatılması gerekir. Eskiden farkında olunmadan, belki o farkında olarak veya olunmadan elektrik yok, televizyon yok. Yani elhamdülillah o günlerin ilk dönemlerini gördük, televizyonun olmadığı günler. O vakitlerde insanlar köylerde akşamleyin bir evde toplanırlar. O akşam işte sohbet ederken mutlaka eskiden kıssalar anlatırlardı ve çocuk için bu bugünkü televizyon seyretmek, internet seyretmek gibidir o. Yani böylece kıssaları dinlediğinde çocuk onu mutlaka kafasında şekillendirecektir, kalbine yerleştirecektir ve bu onun aleminde çok büyük bir idealler halinde nüfuz edeceği için o çocuğun istikbalde aynı onun gibi kahramanlık göstermesi her zaman mümkündür. Burada önemli olan anne babanın hassasiyetlerinin tespitidir. Yani çocuk açısından çocuk e, kelimelere dökülmeden, herhangi bir e, şey söylenmeden anne babanın nereden hassas olduğunu anlar. Çocuk hangi konu, anne baba hangi konuda hassas, hangi konuda heyecanlanıyor, hangi konuda sevinç duyuyor onu hisseder. Dolayısıyla bir bayram geldiğinde, bir kurban bayramı geldiğinde, bir Ramazan bayramı geldiğinde o anne babanın halinden çocuk o gecenin ehemmiyetini, o günün ehemmiyetini veyahut da bir milli bayram olduğunda o günün ehemmiyetini anne babadan hisseder. Hissettiği zaman o çocuğun aleminde onun yazılması taşın üzerine yazılmak gibi bir netice verir. O hadisenin etkisi taşın üzerine yazı yazmak gibidir. Dolayısıyla bizim yapacağımız ilk şey, çocuğa mutlaka biz aileden bir tarih bilgisi vermek zorundayız. Aileden kıssalar şeklinde bir tarih bilgisinin olması gerekiyor. Bu ileride meydana gelebilecek çocuktaki yüzde doksan şahsiyetsizliği ortadan kaldırır. Tekrar söylüyorum. Bu konu, yani çocuğun bizim tarihimizi kıssalar şeklinde öğrenmesi çocuğun psikolojisindeki yüzde doksan tahribatı önceden tamir eder. Örümcek adamı bilmekle, örümcek adam oyununu almakla, kıyafetini almakla, çantasını almakla bu çocuğun kazandığı bir şey yoktur. iki üç dakikalık bir işte benim de var, diğerlerinde var, benim de var gibi. Ama o çocuğun sırtındaki çantada mutlaka ve mutlaka bize ait bir şey olmalı. Elbisesinde bize ait bir şey olmalı. Ve o çocuğun ruhunda da bize ait olanların değeri mutlaka vurgulanmış olması lazım. Bu şekilde olduğunda çocuk sıfır üç yaş, üç ve yedi yaş arası, bunlar önemli zamanlardır. sıfır üç yaş arası üç ve yedi yaş arası zamanlar önemlidir. sıfır üç yaş zaten annenin yanında henüz konuşamadığı dönem. O dönem içinde e, şefkat ile terbiye edilmesi kafidir. Annenin şefkat göstermesi kafidir. üç yaşından sonra ise çocuğun yavaş yavaş bize ait olan, bize milletimize ait olan unsurları teker teker yavaş yavaş öğrenmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi dediğimiz gibi tarihteki kahramanları, dini ve milli kahramanlarımızı kıssalar şeklinde bilmesi lazım geliyor. Anne babanın bu konuda çok yüksek bir kıssa dağarcığı olması gerekiyor. Ve buna bağlı olarak, buna bağlı olarak önemli olan daha önce vurguladığımız kısım çok çok önemli, çok çok önemli. Bizim milletimizin bir kızıl elma ülküsü vardır, dinimizin de bir cihat ülküsü vardır. Dikkat edelim bunu. Bizim dinimizin bir cihat ülküsü vardır, bizim milletimizin de bir kızıl elma ülküsü vardır. Her ikisinin de ortak noktası bu milletin kendi içinde bağlılığını kuvvetlendirmek, kendi dışına karşı her zaman uyanık olmak anlamını ihtiva eder. Çocuk eğer dışarıdaki, yani kendi milletinin dışındaki insanlara karşı onların konumlarını belirlemezse, onlar hakkında önceden herhangi bir fikri olmazsa de çocuğa şu zamana kadar herhangi bir şekilde bu milleti milliyet yapan kahramanlardan bahsetmemişsek, bize düşman olan milletlerin bize yaptıklarından bahsetmemişsek, çocuğun bir anda kafasını çevirip de onları düşman olarak tanımlaması imkansızdır. Ve en azından eskisi gibi tanımlaması imkansızdır. Ve insanları dikkat edin, bir arada tutan unsurlardan bir tanesi hariçteki düşmanın tanımıdır. Biz şimdi, şimdi durumun tespiti böyle. Yani bunun üzerine daha çok şey söylenir ama bunları bir kenara bırakıyoruz. Biz tarihimizi kıssalar şeklinde çocuğa anlatmak zorunda olduğumuz gibi düşman tanımlamasını yapmak zorundayız. Düşman tanımı yapılmazsa eğer bizim içimizde bin yıldır yaşayan azınlıkların biz zaafa düştüğünde bize ne neler yaptıkları aşikar ortada. Biz zaafa düştük. Bin yıldır hiçbir adaletsiz, adaletsizlik yapmamışız. Hiçbir şekilde zarar vermemişiz. Kız almışız. Ondan sonra akraba olmuşuz vesaire. Ama buna rağmen bin yıl sonra zaafa düştüğümüzde arkadan vurmakta, bizim insanlarımızı yakmakta, hamile kadının karnını yarmakta hiçbir beis görmemişlerdir. Birçok yerde mesela Yunanistan'ın Mora Yarımadası gibi yerlerde Müslümanların tamamı katledilmiştir. Bir kısım Romanya gibi yerlerde son Müslüman katledildi diye bayram yapılmıştır. Gel gör ki iş bizim tavrımıza gelince insanlığın en üst seviyesinde olduğu için bizim medeniyetimiz, bizim medeniyetimiz insanlığın en üst seviyesinde olduğu için bize sığınan lehler, Ruslardan kaçıp da bize sığınan bugünkü Polonyalıların yüz bin kişi Osmanlı topraklarına girdiğinde Ruslar onları istiyor, alacak ve öldürecek. Sultan Abdülmecit yanlış olmasın müsaade etmiyor. Diyor ki saltanatımı veririm, bana sığınanı vermem. Niye? Çünkü biz buyuz, biz yapamayız. Biz, biz sığınana herhangi bir şekilde bir et, karşı tepki koyamayız. Tam tersine bana sığınmıştır. Çünkü ben, ben insanlığın babasıyım. Ben İslam dünyasının da ağabeyiyim. Bana sığınana ben hiçbir zaman karşı tepki göstermem. Elimden geldiği kadar müsaade ederim. Müslüman olan Filistinlerin Avrupa'nın kovmasıyla, yani Almanya'nın kovmasıyla o bölgeye gelen Yahudilere nasıl kucak açtıklarını bakın tarihte görürsünüz. Onlar gelen Yahudiler gemilere böyle afiş asıyorlar ki işte Almanlar yuvamızı yıktı, siz kalbimizi yıkmayınız diye. Geliyorlar oraya. Müslümanlar, Filistinler bu Yahudileri tanımadığı için şekli falan böyle insana benziyor. Bayağı böyle baktığında ayıramıyorsun yani Yahudi insandan. Dolayısıyla o Siyonist, e, Siyonizmin gönderdiği o insanlar iki sene kadar Filistinlerin evlerinde misafir olarak kalıyor ama ne zaman ki Filistinler evlerinden bir çıkıyor, bir daha kendi evlerine giremiyorlar, sokmuyorlar. Niye? E bu yani Siyonisttir, bunun şeyi seviyesi bellidir. Şimdi Müslüman böyledir. Müslüman insanlığını her daim her daim muhafaza eder. Şimdi dolayısıyla biz her halükarda çocuklarımıza kıssalar şeklinde tarihimizi anlatmamız gerektiği gibi düşman tanımlamasını da iyi yapmak zorundayız. Eğer düşman tanımlamasını çocuğa vermezsek düşmanımızı taklit etmesini engelleyemeyiz. Siz hiç Avrupa'da herhangi birinin göğsünde, yüzünde, elbisesinde, sağında, solunda bizimle alakadar bir yazı gördünüz mü? Veyahut da çocukların çantalarında bize ait bir kahramanın resmini gördünüz mü? Göremezsiniz. E peki neden bütün bir hepimizin çocuklarının çantalarında vesairesinde onlara ait olan kahraman figürleri var? Bu hakikaten bir millet namına her şeyden önce ayıp değil mi? Bir millet namına her şeyden önce bu tarz bir hareket her şeyden önce ayıp değil mi? Bizim bu konuda hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Özellikle anneler, özellikle anneler her şeyi bilemeyebilir. İslamiyet'i bütün teferruatıyla bilemeyebilir ki bilemez, herkes her şeyi nasıl bilecek? Dolayısıyla burada yapılması gerekenin asgarisini yapmak zorunda. Bir tanesi bazı kıssaları ezberleyip söylemek ve bundan daha daha önemlisi bizim düşmanlarımızı bildirmesi gerekiyor. Çocuk anneden duyduğu zaman dost düşmanın, düşmanın kim olduğunu o çocuğun kalbi, tavrı şablonu şekline almıştır. Bundan sonra her şeyi ona göre belirleyecektir. Bizim bu tanımlamayı yaparken dinimizin çok iyi öğretilmesi, Allah sevgisinin, peygamber sevgisinin verilmesi gerekir. Eğer bu millet Allah ve peygamber sevgisi olmazsa diğer milletlerden bir farkı kalmaz. Üçüncü bir madde, daha önce bahsettiğimiz önemli üçüncü madde, e, tabii özellikle hanımların yapacağı e, uygulama. Babalar da tabii yapabilir ama yani tabii hanımların ancak yapması e, tamamıyla mümkün. Mutlaka ve mutlaka bunu unutmayın. Yani daha önce de söyledik, bunu altını çizerek söyledik. Çok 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 önemli. Şuurlu olan anneler, şuurlu çocuğu, evlatlarını kendisinden daha çok düşünen, evladın ileride zarara uğrama ihtimali konusunda kalbi titreyen anneler, özellikle iş başa geldikten sonra, iş işten geçtikten sonra maalesef tedavisi olmuyor. Ben seminerlere gidiyorum, bayağı velilere seminerlere gidiyorum. Seminerlere zaten malum gelenlerin çoğu kadındır. Kadın ağlıyorlar, yani yapacak bir şey yok. Evladı elinin arasından kaymış gidiyor yani, dinsiz olmuş, kitapsız olmuş, e, bütün şeyini kaybetmiş. E, bir insan dinini kaybettiğinde her şeyini kaybediyor. Müslüman için öyledir. Diğerlerinde öyle olmayabilir ama Müslüman dinini kaybettiğinde her şeyini kaybediyor. Hiç böyle gizleyecek tarafı yok bunun. Dolayısıyla hepsi ağlayıp duruyorlar, ne yapalım ne edelim diye. Dolayısıyla mutlaka çocuğunuzun e, değişmemesi için, çocuğunuza verdiğiniz kültürün, çocuğunuza verdiğiniz inancın değişmemesi için çocuğa mutlaka e, birlikte anlaşarak bir anneyle beraber e, anlaşsanız da anlaşmasanız da olabilir, iki türlü de olabilir. Mutlaka ona bir arkadaş seçip onunla birlikte ona ona dini eğitimini, milli eğitimi, millilik eğitimini, vatanseverliğini vermek lazım geliyor. Onunla beraber eğlendirip onunla beraber güzel yemekler yapıp, yani sizin evinize gelmeyi istemeli çocuk. Buraya dikkat edin. Yani çocuğu arkadaş olarak seçtiğiniz o kimse aslında kendi evladınız gibi seçeceksiniz. Bunda e, annelerde şöyle bir şey vardır. Kendi evladını hayatından daha çok sever. Başkasına karşı biraz daha soğuktur. Yani o konuda Müslüman anne burada kendini istisna etmeli. Müslüman anne bir başka Müslümanın çocuğunu da kendi çocuğu gibi kabul ederek o şefkati göstermeli. Niye? Çünkü Ona gösterdiği şefkat kadar kendi çocuğu muhafaza olacaktır. O çocuk sizin eve gelmek istemeli veya anlaşmışsanız öbür hanımın da evine gitmek istemeli. Oraya gittiğinde mutlaka yemeklerin en güzelini yemeli. Beraber oyuncak alıp beraberce gezmeye götürebilirsiniz. Beraber cumaya götürüp beraber mübarek gecelere götürebilirsiniz. Milli bayramlarda beraber hareket edebilirsiniz. Bu çocuğun birbirine emanet edilmesi anlamına gelir ki bir çocuğun büyüdüğü zaman sizden daha fazla çocuklar birbirleriyle vakit geçireceği için muhafaza olmuş olurlar. Eğer zamanla böyle büyüdükçe daha böyle kendileri gibi kaliteli arkadaşlara rastladığınızda mutlaka onlar da birbirine tanıştırmak lazım geliyor. Böylece birbirlerini muhafaza ederler. Ama öyle olmazsa kırk yıllık emeğiniz bir, bir beyinsizin, bir ahlaksızın, bir serserinin etkisiyle gidebilir. Niye? Çünkü tahribat kolaydır. Bir insan bir sarayı bir günde yıkar, bin günde yapamaz. Dolayısıyla sizin yıllarca verdiğiniz emek bir yangınla bitebilir. Yaptığınız bütün saray bir yangınla kül olabilir. Dolayısıyla çocukların arkadaşlarının seçimi de kendisi gibi ahlaklı annelerin böyle dirayetiyle bu tarzda arkadaşlar seçilmesi durumunda inşallah daha ileride bu arzu ettiğiniz neticeler, arzu ettiğiniz karşı dönüşler, dönüşler mutlaka olacaktır. Dolayısıyla bu çocukları biz vatansever, milliyetperver, dinini, dinini seven, bayrağını seven insan olarak yetiştirmek arzu ediyorsak onların yetişmelerinde, yetişmelerinde mutlaka sizinle aynı fikirde olan, bizimle aynı fikirde olan arkadaşlarla, arkadaşların çocuklarla bu irtibatı kurmak zorundayız. Bizim geleceğimiz, geleceğimizin teminatı, istikbalimizin teminatı olan çocuklarımızın yetiştirilmesinde iki şah damarımızın muhafaza edilmesi gerekiyor. Birisi İslam, birisi de ailedir. Bu noktada kadınlara çok büyük iş düşüyor. Bu konuda ciddiyet göstermeleri, bu konuda eksik olursa bunun biliyorsunuz dinimizce hesabı da vardır. Dolayısıyla bu milleti gene kurtarırsa, bu millet gene kurtulursa Müslüman kadın tarafından kurtulacaktır. Vesselam.